Merhaba, bu harika slime'ları nasıl yapıyoruz? Başladık bile arkadaşlar. Bakalım nasıl bir test. Vazelini olanlar hemen denemeye başlayabilir. Şöyle kocaman bir kaşık vazelin alıyorum ve buna su döküyorum. Bunu internette bir tarifte görmüştüm. Yani daha doğrusu Instagram'da ve sizler için denemek istedim. Bakalım olacak mı? İyice böyle yaydırtıyoruz. İsteyen boya da katabilir. Ve tam 2 saat arkadaşlar. 2 saat boyunca buzlukta bekletiyoruz. Ay çok güzel donmuş değil mi arkadaşlar? Harika olmuş. Bakalım içinden bu vazelini kurtarabilecek miyiz ve slime olmuş mu? Onu göreceğiz. Ben de merak ediyorum. İlginç bir deney oldu değil mi? Tam slime testi. %100 test. Bundan da kurtulalım. Takırt gitti. <laughs> Kimlere? Bunu da attık ve işte asıl parçaya sıra geldi. Nasıl bir şey bu? Çok üşümüş arkadaşlar. Sizce bundan slime olmuş mu? Valla slime olmuş mu bilmem ama ellerim mükemmel yumuşak oldu bununla oynarken. Ben çok beğendim. Birazdan da çok havalı bir tarife geçeceğiz. Mor renk sevenler sakın bu tarifi kaçırmasınlar. Oldu mu? Oldu oldu. Soğuk vazelin slime oldu. Adı da böyle olsun bakalım. Evet, sırada diğer test. Şimdi yine anladığınız üzere bunlar vazelinli testler. O yüzden vazelinimizi ilk önce kabımızın içine koyuyoruz. Bol bol pudra döküyoruz. Bebek pudrası olur. Nişasta da olabilir, isteyen kullanabilir. Allah, her yer <laughs> toz duman oldu arkadaşlar. Çok güzel. İyice ikisini yediriyoruz. Yani tereyağı ile un misali. Ay çok komik. <laughs> Bakın çok güldük. <laughs> Neyse, bunları karıştırıyoruz. Tutkal da ekledik arkadaşlar. Beyaz tutkalı olanlar beyaz tutkalla da yapabilirler bu tarifi ve benim en sevdiğim renk mor geldi bile. Akrilik boyalarda mükemmel sonuçlar alıyorum. Su bazlılar çok beğeniyorum. Vay, çok güzel oldu. Daha dur Ayça abla, <laughs> sen slime'ı bile yapmadın, niye güzel oldu diyorsun ki? <laughs> Siz beğenin değil mi ben söyleyeceğime? Slime'ım hazır. İnanılmaz parlak. Neden? Çünkü içine vazelin koyduk. Parlak, bu İngilizcesi glossy slime dediğimiz slime'lardan yaptık. Elimizde de ne kadar yoğursak o kadar güzel oluyor. Bol bol da sim döktük. Ve pembe şu minnoş süslere de bayılıyorum. Onlardan da döküp artık oynama ve eğlenme zamanı. Hadi bakalım, not verin. Hangi testi yapmak istersin? İlk testimi, ikinci testimi? Cevaplarınızı yorumlara bekliyorum. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldik. Beğendiyseniz like tuşuna basmayı unutmayın. Birbirinden güzel videolar gelmeye devam edecek. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.